Evet, 11. soru. Eşit kütleli K, L, M, N ve P bilyeleri farklı uzunluktaki esnemesiz iplerle şekildeki gibi asılıyor. Kütleleri eşitmiş arkadaşlar bunların. Şöyle. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Yere göre potansiyel enerjisi en fazla olan P bilyesidir. Potansiyel enerjimiz neydi arkadaşlar? M çarpı G çarpı H. Yere göre baktığımız zaman kütleler aynı, aynı ortamdalar. O zaman yerden yüksekliğine bakarız. Yerden yüksekliği en fazla P'nin olduğu için potansiyel enerjisi en fazla olan P'dir. Bu doğru bir yargı oldu. Gerilme kuvvetinin en büyük olduğu ip K bilyesinin bağlı olduğu iptir. Arkadaşlar buradaki gerilme kuvvetini oluşturan sebep nedir? Ağırlıktır. Hepsinin kütlesi aynı olduğuna göre hepsi de aynı gerilme kuvvetine yani mg ağırlığında olacaktır. O zaman ikinci yargım yanlış. İpler kesildiğinde N bilyesinin yere çarpma hızı, N bilyesi şu, L bilyesinin yere çarpma hızından L'nin çarpmasından daha büyüktür. Arkadaşlar herhangi bir yerde kinetik enerji, potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşüyordu. Yazalım arkadaşlar. Mesela bir yerden M kütleli bir cisim H yüksekliğinden bırakıldı ve V hızıyla çarptığında başlangıçtaki MGH eşittir 1 bölü 2 M V kareydi. M'ler giderse 2GH eşittir V kare. O zaman kök 2GH'ın V olduğunu biliyorduk. Niye bunu yaptım? Şunun için yaptım. 2 sabit, G sabit. Demek ki yere çarpma hızı kütleyle değil H ile orantılıdır. Baktığınız zaman N'nin arkadaşlar yerden yüksekliği L'nin yerden yüksekliğinden daha fazla olduğu için yere çarpma hızı nedir? Daha büyük olacaktır. O zaman üçüncü yargım da doğru. İpler aynı anda kesildiğinde, yani tak şöyle kesildiğinde M bilyesi P bilyesinden daha sonra yere düşer. M bilyesi P bilyesinden daha sonra değil daha önce yere düşer arkadaşlar. Niye? H yüksekliği daha azdı. Hatırlayalım atışlarda H eşittir 1 bölü 2 G T kareydi. G aynı zaten. H ile T nasıl orantılı? Doğru orantılı. Hatta H T'nin karesiyle doğru orantılı. Baktığımız zaman M bilyesi yere daha yakın, H'ı daha küçük olduğu için yere çarpma süresi daha kısa olacak. Yani daha kısa süre sonra çarpacak. Yani ilk önce çarpacak, öyle diyelim. O zaman P bilyesinden daha sonra yere düşmez. Daha önce yere düşerdi. O zaman dördüncü yargım da yanlış. Cevabım 1 ve 3 B seçeneği olacak. Burada fakat arkadaşlar cevap anahtarı D diye verilmiş. Bu arada dikkatli olun, D değil, cevabımız B olacaktır. Evet, 12. soru. Ali, Ayşe ve Mehmet adlı 3 kişi var. Yeşil ışık yandığında aynı anda harekete geçiyorlar. Doğu yönde ilerleyen araçların kısa bir süre sonra, yani bu tarafın doğu olarak almış, kısa bir süre sonra anlık konumları şekildeki gibidir. Trafik ışığı ve verilen an arasında gerçekleşen hareket için yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar V bağıl hızı arkadaşlar vektör olarak diyorduk neydi? V cisim eksi V gözlemciydi. Değil mi? Peki bunu ben size anlatırken şu şekilde anlatmıştım. Hatırlarsanız eğer özellikle bu tip sorularda çok işimize yarıyordu. Ne oluyor arkadaşlar? V gözlemciden cisme bir bakış atıyorduk. Hatta size iki boyutlu verdiğimde ne yapmıştım? Demiştim ki mesela X olsun Y olsun şöyle. Eğer gözlemci X ise X'ten Y'ye bir bakış atıyorduk. V bağılı bu şekilde çok rahat ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Peki şimdi en hızlı olan kim peki o zaman? Ali. Arkadaşlar Ali'nin hızı daha büyük. Hatta buradan şöyle de gösterebilirim isterseniz. Önce şöyle yapayım arkadaşlar, sonra diğer türlü yapayım. Bakın Ali'ye 3V dedim. Ayşe'ye 2V dedim. Buna da V hızıyla gidiyor dedim. Tamam mı? Mehmet Ali'yi doğu yönde uzaklaşıyormuş görür. Kim gözlemci? Mehmet Ali'yi doğu yönde. Mehmet Ali'ye bakıyor. Ali'yi arkadaşlar daha hızlı olduğu için adı yazalım. V bağıl V cisim kim? Ali. Eksi V gözlemci kim? Mehmet. Ali sağa doğru 3V. Eksi Mehmet ters yönde V olacak değil mi? Şöyle V olacak. O zaman sağa doğru 2V bulacağım. Yani doğu yönde 2V görür. Doğru. Bizim aldığımız şeye göre. Ayşe Mehmet'i batı yönde uzaklaşıyormuş algılar. Kim? Ayşe Mehmet'i. Gözlemci kim? Ayşe. O zaman yazalım. V cisim eksi V gözlemci. Mehmet V. Ayşe 2V ama eksi 2V olacak. Ters yönde 2V. O zaman sola doğru V olur. Dolayısıyla Mehmet'i batı yönde uzaklaşıyormuş görür. Doğru. Ali Ayşe'yi batı yönde. Kim? Ali Ayşe'ye bakıyor. Ali sağa doğru 3V. Ayşe sağa doğru 2V. Gözlemci Ali olduğuna göre 2V Ayşe. 3V'yi ters döndürüyorum. Çünkü gözlemci eksi olduğu için arkadaşlar. O zaman sola doğru V olur. O zaman batı yönde gidiyor görür. O zaman 1, 2, 3 Edirne seçeneği olacak. Ben arkadaşlar bu tip sorularda şunu da yaptırıyorum. Bunu da ekstra veriyorum. Şimdi Ali'nin hızını arkadaşlar şöyle deyin. Bakın vektörel gösterin. Büyük. Ayşe şöyle. Mehmet de şöyle. Şimdi sana kim istiyorsa onu yap arkadaşım. Mesela Mehmet Ali'yi Mehmet'ten Ali'ye çiz. Bakın aynı doğrultuda olduğu için Mehmet'ten Ali'ye doğru Ali'nin vektörüne çizdiğin zaman bakın sağa doğru görüyor. Ayşe Mehmet'i Ayşe'nin ucundan Mehmet'in ucuna gözlemciye bakın sola doğru gördünüz mü? Ali Ayşe'yi Ali Ayşe'ye bakın şöyle sola doğru gördüğünüz gibi buradan tak diye daha rahat bulabilirsiniz isterseniz. Evet, 13 bir hareketliye ait ivme zaman, hız zaman ve konum zaman grafiklerini vermiş. Buna göre verilen grafiklerden hangi cisimlere ait olabilir demiş. Şimdi arkadaşım öncelikle Hız zamanında burasını pozitif, burasını negatif yön alıyorduk. Değil mi? İvme zamanında bakın arkadaşlar eksi tarafta bir ivme oluşturmuş. Burada da pozitif yönde bakın belli bir konum alıyor. Yani yol alıyor ama ne yapıyor arkadaşlar? Eğimi gittikçe azaldığından dolayı pozitif yönde azalan bir şekilde gidiyor. Yani atıyorum ilk başta 10 aldım, sonra 9 alıyorum, sonra 8, yani 10, 19, ondan sonra 28, 37 mesela birer birer azaldığı için dikkat edin. İlk önce aldığım metre 10, sonra 9, sonra 8, sonra 7. Tabi totalde artmış oluyor. O ayrı bir mevzu. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar grafik yorumlamamız? Şimdi bunlara bakalım. Aşağıdan yukarı atılan top aşağıdan yukarı atıldığı zaman da fark etmez. G yer çekilmesi merkeze doğrudur. Bu tarafı pozitif yön aldıysak alt tarafı negatif yön alıyorduk. Eksi G olacak. O zaman ivme grafiği doğru burada. Hız belli bir hızla atılıyor. Dikkat edin, aşağıdan yukarı fırlatıldığı zaman ne olacaktır? Hızı gittikçe azalacaktır. Mesela 20 ile atsak 10, 0 olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oluyor? Hızı gittikçe azalıyor. Pozitif yönde azalıyor. O da doğru. Belli bir şeyden sonra zaten sıfırlanır. Hocam ama bu dönebilir. Zaten olabilir diyor arkadaşlar. Dönme meselesini bu tarafa bakıyoruz. Peki yol ne olacaktı? Hatırlayın burası 15, 5 mi alıyor? Dikkat edin, aldığı yol gittikçe azalıyor mu? Azalıyor. Yine yol alıyor. Totalde 20 metre yol alıyor ama ilk önceki saniyede 15, sonra 5 alıyor. Yani pozitif yönde yine azalan bir grafik olacaktır. Yani şu şekilde eğimli bir grafiği görmüş olacağız. Zaten bunun eğimi de neyi verecektir? Hızı verecektir deyip yorumlayabilirdik. O zaman birinci grafiğim bu grafikleri, yani birinci şekil bu grafikleri doğrular. Serbest düşmeye bırakılan top aşağı doğru G yer çekilmesi vardır yine eksi yönde. Sıkıntı yok. Birinci grafiği doğru. Peki hız dikkat edin azalıyor mu? Serbest düşmeye bırakılan top ne yapıyordu arkadaşlar? 10, 20, 30 hızı gittikçe ne oluyordu? Sürtünmesi ortamda artıyordu. O zaman ikinci hız zaman grafiği doğru olmayacaktır. O zaman bu seçenek, yani bu şekil bunu karşılamıyor. Peki sürtünmeli yüzeyde hareket eden küp. Arkadaşım ben bir F kuvveti uyguluyorum. Bir de buna sürtünme kuvveti var Fs. Normalde Fs olmasaydı ben bu tarafa doğru A ivmesiyle hızlanacaktım. Peki ne yaptı arkadaşlar? Fs kuvveti uygulandığı zaman, yani F kuvvetini diyelim ki burada belli bir kuvvetle attım bıraktım. Fs kuvveti ne zıt yönde Fs kuvveti uygulanacağı için ivmesi ne olacaktır? Azalacaktır. Bakın sağa doğru F kuvveti uygulasam hızlanacaktı. Doğru mu? Ben bunu hızlandırdım. F kuvvetini kaldırdım. Kaldırdıktan sonra sürtünmeli bir yüzeye girdi bu. Sürtünmeli yüzeyde hareket yönüne zıt bir sürtünme kuvveti etki ediyor. Hareket yönüne zıt bir sürtünme kuvveti ise bunu ne yapacaktır? Hızını gittikçe azaltacaktır. Hatta belli bir şeyden sonra sıfırlayacaktır. Hızı azaldığı için arkadaşlar ivmesi ne olacaktır? Eksi ivmesi olacaktır. Çünkü Fs kuvveti bakın ters yönde uygulanmış. Sen bu tarafı pozitif aldıysan bu tarafı negatif olacak. F ile ivme aynı yönlü olacağı için burada sürtünme kuvveti etki edeceğinden dolayı ivme negatif olacaktır. Konumu da ne olacaktır? Dediğim gibi ilk başta aldığı yol 15 metre olsa sonra yine ne olacaktır? Azalacaktır.
Dolayısıyla grafik şu şekilde eğimli olacaktır. Dolayısıyla sonuç olarak 1 ve 3 yani C seçeneği doğru cevabımdır. Evet, 14. soru. Yatay ve düşeyde aynı anda hareket eden cisimlere iki boyutta hareket eden cisimler denir. Bu cisimlerin hareketleri incelenirken yatay ve düşey hareketler için ayrı grafik çizmek gerekir. Hareketli bir cisme ait düşey ve yataydaki hareketlere ait grafikler veriliyor. Buna göre verilen grafikler hangi atış hareketini yapan cisme ait yine olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar düşeye bakıyorum. Zaten üçü de atış hareketi olduğuna göre ne olacaktır ivme? Eksi G ivmesi olacaktır yerin merkezine doğru olan. Dolayısıyla bu grafik zaten bütün hepsinde doğru çıkacaktır. Peki düşeyde hızına bakın arkadaşlar, ne oldu? Dikkat edin, şuraya eşit vermiş. Yani burası V ise burası da eksi V'dir. Dolayısıyla V önce pozitif yönde, şurası negatif, pozitif yönde azalıp sıfırlanmış, sonra negatif yönde artmış oldu. Peki X ne olmuş? Bakın bu düşey hareket için pozitif yönde artmış arkadaşlar ama azalarak artmış. Sonra da yine artmış, bu sefer artarak artmış. Başlandığı yere gelmiş. X için söylüyorum. Yatayda ivmesi sıfır. Dolayısıyla hızı sabit. Pozitif yönde sabit. X'i de zaten hızı sabit olduğuna göre bu şekilde düzgün bir şekilde yol alacaktır. Eğik atış. Eğik atış neydi arkadaşlar? Bir yatay bir düşey bileşenimiz vardı. Yatay hızımız her zaman sabitti. O zaman yatayda sabit hızlı hareket. Doğru. İvmesi sıfır olacaktır. Doğru. X aldığı mesafede yine aynı şekilde fazla olacaktır. Doğru. Düşeye bakalım. Düşeyde yerçekimi ivmesine etkisinde maruz kalacaktır. Bu doğru. Hızı ne olacak? Buradan V ile atıldığı zaman sıfıra kadar maksimum yükseklikte hızı sıfır olacak pozitif yönde. Sonra negatif yönde, aşağı yönde ne yapacaktır? Hızı artacak ve aynı V ile ne yapacaktır? Yere çarpacaktır arkadaşlar. O zaman VT grafiği de doğru. XT grafiği de ne olacak? Bakın arkadaşlar, pozitif yönde azalan, sonra negatif yönde artan. Pozitif yönde, yukarı yönde azalan. Azalan derken arkadaşlar aldığı mesafe mesela ilk başta 15'ti, 25'ti diyelim. 25, 15, 5 bakın. O 25 aldı, 15 aldı, 5 aldı. Ama totale baktığınız zaman 25, 15, 40, 45 metre yol alıyor değil mi? Yani aldığı bir yol var ama aldığı yolu zamanla daha az alarak gidiyor. Onu demeye çalışmıştık. Negatif yönde de artan olacaktır. Aynı şekilde 5, 15, 25 diye düşündüğünüz zaman aşağı doğru giderken de daha fazla yol alarak gidecektir. O zaman birincisi arkadaşlar kesinlikle bu grafikleri sağlar. Doğru. Yatay atış. Yatay atıştaki mantığımız neydi? Biz buradan attık, şöyle geliyordu. Yatay hızım sabit. Düşey hızım serbest düşme hareketi yapacak. O zaman yatayda İvme 0 doğru. Hız sabit, aldığı yol. Yatay da bunu sağlar. Ama düşeyde dikkat edin, bir V hızıyla atıldığı zaman ilk başta 0 olması lazım. Burada hızım arkadaşlar hiç düşeyde 0 olmuyor. Başlangıçta 0'dı. Ondan sonra git, yani hiç 0 olmuyor derken özür dilerim. Başlangıçta 0'dı. Gittikçe artıyor. 10, 20, 30 diye artacak. Buraya bakın, bu grafiğe düşeyde belli bir hızla atılmış ama önce sıfırlanması lazım düşeyde. Benim düşeyde öyle bir durumum burada söz konusu değil. O zaman 2 gitti. Peki 3'e gelelim. Bunun bir yatay bir düşeyi var. Yatay hız zaten sabittir hepsinde. O zaman yatay hızlar, yani yatay grafikler doğruluğu sağlıyor. Peki düşeye bakalım. Düşeyde V hızıyla atıldığı zaman gitti maksimuma sıfırlandı. Sonra aynı konumdan geçerken yine V hızıyla mı geldi? Evet. Ondan sonra ne yapacaktır? Aşağı doğru giderken hız artacaktır. Mesela atıyorum 3V ile çarpacaktır. Şimdi bakıyorum ivme tamam. Düşeyde. Hıza bakıyorum. Dikkat edin, şuradaki uzaklıkları bilerek veriyor. V ile başlamış, eksi V ile gelecek. Ben V ile başladım. Aynı yerde V ile çarpıyor ama ondan sonra aşağıda bir H mesafesi var. Dolayısıyla hız artacak. Yani bu grafiğin şöyle gitmesi lazımdı arkadaşlar. Dolayısıyla bu seçenekte olmuyor. Yani yalnız bir A seçeneğim doğru oluyor. Evet, 15 soru. Akıntı hızının sabit ve 3 metre bölü saniye olduğu bir nehir varmış. K cismi gördüğünüz gibi 5 metre bölü saniye, L 4 metre bölü saniyelik suya göre hızlarla giriyor. M cismi ise suya göre 2 metre bölü saniye hızla nehirde kıyıya paralel hareket ediyor. K, L, M cisimlerinin yere göre hızlarının büyüklüklerini soruyor. Neydi arkadaşlar? Bunlar suya göre hızı, bir de yere göre hızı yerden bakan bir gözlemci akıntıyla beraber bunları görecek. Hemen M'yi bulalım. M ile akıntı aynı yönde olduğu için vektörel toplama arkadaşlar yapıyoruz değil mi? VM ile VA'yı şöyle topladığımız zaman 2 artı 3 ne oluyor? VM'nin yere göre hızı 5 metre bölü saniye rahat bir şekilde görürüz. Peki L'ye bakalım arkadaşlar. L'nin ucuna akıntıyı ekliyoruz şöyle V akıntı. Dikkat edin, uçucu ekleme yöntemiyle yapıyoruz vektörel. Burası 4, burası 3 ise buranın yere göre hızı ne olacak? 3, 4. 5 üçgeni, burası da 5 metre bölü saniye oldu. Peki geldik buraya. K'yı arkadaşlar isterseniz bileşenlerine bir ayıralım. Görmüş oluruz. Çünkü bunu ucuna ekleyeceğim ama biraz böyle farklı olabilir. Ondan dolayı bir bileşenlerine ayırayım arkadaşlar. Göreceksiniz. Daha rahat göreceksiniz yani. Peki burası 5 ise yatayı arkadaşlar ne olacak? 3. Düşeyi kaç olacak? 4 olacak. Niye? 53'ün karşısı büyük olacak. Komşusu küçük olacak. 3, 4. Buna VA'yı ekleyelim. Şurası VA 3 değil mi? VA 3. Sağa doğru 3, sola doğru 3. Yani K'nın 5 metre bölü saniye hızın sola doğru olan yatay bileşeni akıntı hızının bileşeni, yani akıntı hızının büyüklüğüyle aynı olduğu için buralar birbirine götürdü. O zaman ne kaldı arkadaşlar? 4 metre bölü saniye kaldı. O zaman ne diyor? Büyüklüklerini söyleyin diyor. L M'ye eşittir.
Onlar da K'dan büyüktür. Cevabım C seçeneği olacak. Diğer tarafta arkadaşlar şunu şöyle yapmak da bir mantıklı ama bunu yapmanız biraz zorlaşır. Yani şurası 5, 3. İsterseniz buradan da görebilirsiniz. Onu da göstereyim. Sonra niye göstermedin demeyin. Şöyle arkadaşlar. Buna yatayını arkadaşlar 3'ünü eklersiniz. Sonra şunu görmeniz lazım. E kardeşim burası 53 ise şurası 53'tür. O zaman şurası ne olacaktır? Burası 5, burası 3 ise burası 4 olacaktır. 53 derece olduğundan dolayı. Şurası 37 derece olacaktır. Buranın dik olduğunu buradan görebiliriz. Burayı da 4 yine buradan bulabiliriz arkadaşlar.